Rüyamdaki bayram, iyi seyirler. Kızım erken yapma, yatmalısın. Yarın bayram. Anne, yarın bayram olsa ne olur ki? Ee, yarın hiç kimseye gidemeyeceğiz. Hiç gerek yok. Ben biraz daha oturmak istiyorum. Yarın sabah da geç kalkarım. Hayır kızım, geç geç yatamazsın. Bayram günü erken erken kalkılır. Işıkları kapat ve yat. İyi geceler. Ya hiç hiç yatmak istemiyorum. Niye ısrar ediyor ki annem? Zaten virüsten dolayı dışarı çıkamıyoruz. Keşke bu bayram İz- İzmir'de olabilseydik. Yatayım bari. Kızım, kızım uyan. Hayır anne, ben uyanmak istemiyorum. Kızım ama bugün bayram, erken kalkmalıyız. Anne zaten evdeyiz. Kalksak ne olur ki? Kızım, kızım, anneannen çoktan kahvaltıyı hazırladı, bizi bekliyor. Nasıl yani, biz neredeyiz ki? Kızım İzmir'e bayram için gelmedik mi? Nasıl yani, virüs yok muydu? Ne virüsü kızım? Hadi bakalım kızım kahvaltıya. Anne, baba, anneanne, nasıl biz buraya geldik? Sokağa çıkmayı yani sokağa çıkma yasağı yok muydu? Kızım ne virüsü? Hiçbir yerde virüs falan yok. Sen nereden duyuyorsun böyle şeyleri? Hani sokağa çıkma yasağı vardı? İnsanlar hiçbir yere gidemiyordu. Koronavirüs bütün dünyayı sarmıştı. Baba, nasıl oldu bu? Anlamıyorum. Kızım, nereden duyuyorsun böyle şeyleri? Kızım nereden duyuyorsun böyle şeyleri? Allah Allah. Neyse artık kahvaltımızı bitirelim. Birazdan bayram ziyareti için misafirlerimiz gelir. Abilerim, sizi çok özledim. Bütün sevdiklerim bir arada. Bu ne güzel bir bayram böyle. Tam istediğim gibi bir bayram geçiriyorum. Çok mutluyum. Evet ama virüsten dolayı hiçbirinizi öpemiyorum. Ne virüsten bahsediyorsun Griş? Dünyayı saran virüsten bahsediyorum abiciğim. Virüs falan yok Griş. Ne saçmalıyorsun? Neyse, herkese iyi bayramlar. Madem öyle, hepinize iyi bayramlar. Sizi çok seviyorum. Griş, Griş, uyan artık kızım, sabah oldu.
Erken kalkacağımızı söylemiştim sana. Bugün bayram sabahı. Hadi bakalım kahvaltıya. Ne? Anne biz İzmir'de değil miydik? Ne ara buraya geldik? Kızım sen neden bahsediyorsun? Bunların hepsi rüyaymış demek ki. Ha nasıl yani? Üf. Keşke gerçek olsaydı. Oo, hepsi rüya mıydı? Keşke gerçek olsaydı. Gene mi virüs? Gene mi virüs? Bu virüsten bıktım artık. Üzülme kızım. Üzülme kızım. Bir sonraki bayram daha güzel olacak eminim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.